Kız o. Ay oğlum. P U B G oynamaktan kıza dönüştün değil mi? Bak anne. Sinirleniyorum. Sinirlensen ne yazar? Yalan söylemeye devam edersen turuncu kafa bile olursun. En son Emre kim yendi ve lobide kim vardı? P U B G'yi sildiğim için doğal olarak katılamıyorum. İyi tamam, bir daha yükleme. Tabii ki yüklemeyeceğim. Enes yemeğe gel ha. Hay senin durumuna A V M'ne. Af. Enes şu P U B G'yi sil artık da derslerine çalış oğlum. Anneciğim sildim sildim. P U B G'yi sildim. Brawl Stars'ı da sildim. Silmediysem kız olayım ya. İyi aferin sana. Afiyet olsun. Sağ ol. Ay ne oldu sana? Ya ne olmuş bana? Gösteriyorum şimdi sana. Enes ben P U B G'yi bırakıyorum artık. Çok hile var bu oyunda. Gene ne oldu? Anneciğim haklısın. Bana da çok geliyor. Ne olacak? Full üçtüm. Üç kek, üç kas, üç çanta, bozuk ayra. Vurdu gitti. Aa, annem çok üzüm, üzülürüm. Bırakma sen P U B G'yi. Bırakma sen P U B G'yi. Bırakma olur mu? Sinirden iki tane telefon kırdım. Telefonları niye kırdın ya? Of. Kırmızı bir şey değil babamın. Ne haberi yok. Eyvah eyvah. Benim de notlarımda haberi yok. Hi, senin de notların mı kötü? Babana söyleyeceğim seni Enes. Sen bilirsin, istersen bu telefona da göz atını. Hem kimin ne öğrenmiş olur. Yazıklar olsun sana Enes. Tuttum ki ya, of. Enes bu sefer P U B G'yi bırakıyorum. Hatta şimdi siliyorum. Ne oldu? Neden? Çok kanser bir oyun. Tam adama vuracağım. Adamı bot sandım. Bot değilmiş. Beni vurdu. Yapma ya. Bu yüzden oyun bırakılmaz ki. Sadece bu da değil. Niye ne oldu ben onu biliyor musun? Bilmiyorum bilmiyorum. Anlat anlat. Bakın elinde Oğuz'a bindim. Poşike'ye giderken resmen kafama düştü. Eee başka ne oldu? Anlat anlat. Ne olacak, yerler çekirdek oldu. Niye yere çitliyorsun? Aa hiç fark etmedim. Senin yüzünden çok iyi anlattın. Boş yapma. Ceza olarak benimle P U B G oynayacaksın. Rüda kazacağız. Ben arkadaşlar ben her akşam takipçilerimle P U B G oynuyorum. Sen de şuradan takip edersen oynarım. Ben herkes miyim? Oynamazsan oynama. Tuttum ki. Of. Enes sen matematikten yirmi mi aldın? Evet anne yirmi aldım ve matematik çalışıyorum şu anda. Can derslere katılmıyor musun sen? Dinlemiyor musun öğretmeni? Ne yapayım anne? Hoca derste pingi yükseliyor, bug'a giriyor. Pingi yükselip bug'a mı giriyor? Lag mı yapıyor canlı derste? <clears throat> Evet interneti kasıyor, anlayamıyorum dersi. Sen anlayamıyorsun, Ayşe'nin kızını mı anlayamıyor, yüz almış. Onun temeli sağlam. Bakalım senin temelin ne kadar sağlam. Uf.
Enes ne yapıyorsun oğlum? Hiç. Hiç P U B G oynuyorum. Eee ne yapayım? Aynen zaten set geliyor, bir uzak dur ya. Ya ne yapayım? Ben ne yapayım? E ben ne yapıyorum? Anne düştüm işte anne. Ne bağırıyor, ne yapayım? Puf. Enes sana P U B G'den kız ayarladım. Şaka mı bu? Anne dur, bir şaka yapmış annem. Şaka yaptı anne değil mi? <clears throat> Yok oğlum, çok benziyorsun. O Alparslan mı o Alparslan? Pasaklı değil mi pasaklı? Çok pasaklı. Ne kızıyorsun ya? Senin şu anki sevgilin pasaklı. Varlıklı değil mi varlıklı? Çok çollu bir hale geliyor benim sevgilim. Ne varlıklısı? Aç lan, nefes kokmuş sümüklü. Aşkım doyuruna çıkma. Anne çıktı işte, lobiden çıktı. Ne oluyor sana be? Hı. Enes beni kim aradı biliyor musun oğlum? Kim aradı? Sevgilin. Beni neden arıyor? Annem dün gece ayrıldık da zaten bizim ilişkisi sekizlik takmak kadar imkansız. Aman ayrılırsan ayrıldı mı be oğlum? Takma kafana, seni seven çok olur. Drop gibiyim zaten anne. Seven çok ama korkudan yaklaşan yok. Başlatma şimdi drop'una. Ben ne diyorum sen ne diyorsun ben oğlum. Anne zaten sevgilinden yere alıp aşk acısı çekiyorum. Git buradan. O zaman Enes al bir de buz acısı çek. Azdan az çoktan çok gider. Ne oluyor? Anne seninle bir oyun oynayacağız şimdi. Yok şimdi şöyle beşliği koyuyorum. Bakalım bulabileceksin. Şöyle döndüreyim döndüreyim döndüreyim. Bakalım bulabilecek misin? Bakalım bulabilecek misin? Ee, hangisi? Bu? Emin misin? Eminim. Seç. Aa, aa bak nasıl buldum. He, Ali ulan sen var ya bak bunda ne vardı? Aa, aa Allah kahretmesin Enes. Küstüm seni Enes. Şu yatak bir Enes affediyorum seni. Enes ne oldu oğlum sana? Annem ya bütün sınavlardan on almışım, yirmi almışım, din kültürü bile beş. Ah be oğlum ben sana bir şey elini zaten arka geride seni kurtarmayacağım. Of ya beni eğitimi bile sıfır, beni eğitim P U B G oynuyor diye ben sana kızmayacağım. Derslere çalış, ikinci sınavlarda nasıl başaracaksın? Sana inanıyorum. Uf notlar harika ya, İnanamıyorum, başardım ya başardım be sonunda. Ya, Enes sınav sonuçları açıklandı mı oğlum? Açıklandı annem, matematik yüz, fen seksen beş, Türkçe altmış sekiz. Aferin böyle babaya, yaşasın. Hmm, harika, on beş kişi aldım kanka. Allah Allah, nasıl on beş kişi aldı bu? M dört ile kırk yedi kişi aldım, kırk yedi harika oyun. M dört yüz altı ile kırk yedi kişi nasıl aldı bu ya? Kanka bak duvarın arkası, duvar arkası, ev arkasında bir görüyorum. Enes kaç kişi aldın şimdi sen? altmış dört kişi. Hileyle ben de o kadar alırım. At kızım şu topu bana. Puf. Enes bugün bayramın ilk günü ve benim hala Royal Pass'ım yok. Anne bugün bayramın ilk günü ve benim hala param yok.
Benim bayramı kutlasaydın belki paran olabilirdi. Bir U C alabilirdin. Anne gel elini öpeyim, bayramı kutlu olsun. Eşeğoğlu pazarı. Sür eşeğini de. Of. Enes bayram geldi oğlum. Evet, yarından sonra bayram. Bana Royal Pass'ta U C'yi hazırla. Anne bayram bayram düşündüğün şeye bak ya. Tamam o zaman. Tamam o zaman ekmeği alıp gelirsen ben alacağım sana Royal Pass. Tamam zaten lobideydim. İyi aferin. Al sana Royal Pass. Of şeyim. Enes P U B G'de militer atladım oğlum. Güzel mi sence? Nasıl? Militariye mi atladın? Ya militariye niye atlıyor? Poşik atlasana. Niye poşik atlayacakmışım? Militariye atlarım. Sana mı soracağım? Sen beni dinle. Ya militariye çok adam atlıyor orada. Hayır ben çok iyi oynarım oyunu. Çok uyandım. Bana bir şey olmaz. He bir şey olmaz dediğin. Al oyna al. Göreceğiz şimdi birinci olacağım. Militeri devam ki. E ben düştüm ya. Ne oldu? Bunu havada öldüm ben. Havada ölen de ne bileyim. Havada öldüm. Ne gülüyorsun be? Daha ben yeni başladım bu oyuna. Ay gelmedi ki. O gelmedi he. Enes P U B G'yi bana da yükleyelim oğlum. M dört yüz on altı kullanacağım. Birinci olacağım. Şaka mı bu ya? Rüya mı görüyorum? Şaka değil ya. Ben de yüklemek istiyorum. Ben de oynamak istiyorum. Anne sen oynayamazsın ya. Bak arkadaşlarım çağırıyor. Ben oynayacağım ya. Oynatmam ki oynar sana. Ne demek oynatmam ya? Oynayacağım işi ya. Git git. İyi o zaman sen bilirsin. Ne yapıyorsun sen ya? Anne yaya atılır mı? Of başım of. Of. Enes P U B G'yi yükledim oğlum. İlk oyundan birleş nasıl? İlk oyunda birleş mi? Leş. Leş derken ne anlamda leş? Leş derken çok iyi, çok çok iyi ya da yani ilke göre bayağı iyi. Aferin oğlum, yakında üç parmak oynayacağım. Bir bana dedi ki senin leşi botmuş. Leşi bot mu dedi? Anne bırak şu oyunu ya. Dün de yüklemedi, kendi ikramlarımla yüklerim. E yeter be, bıktım şu terlikten. Kafama geliyor, ne yapıyorsun sen ya? <clears throat> Enes P U B G'ye tekrar başladım oğlum. İlk oyundan birleş nasıl? Çok güzel. O da bottur kesin. Aga be sana bir dalga mı geçeceksin? Anne şu oyunu bırak artık ya. Bugün benzini biter ağlarsın. Durum boş çıkar ağlarsın. En dördü çıkarken ağlarsın. Bana atar yapma. Atar atar gideri gider. Of. Enes P U B G'de poşik atladım oğlum. Güzel mi sence, nasıl? E her zaman militer yaptığında ne oldu? Korktun mu? Hayır korkmadım. Eski militer mi kalmış? Hiç loot çıkmıyor. Ne M dört yüz on altı çıkıyor ne K doksan sekiz. Drop mu bekleyeyim illa? Sana çıkmıyor mu? Bana çıkıyor. Al bak. Sana bu çıkıyor. Of.
Enes ya, bıktım senin şu P U B G oyunundan. Nereye baksam çorap çıkıyor be yavrum. <clears throat> Nereye baksam çorap çıkıyor, her çorap topluyorum ya. Anne son on kişi kaldı, vallahi toplayacağım hepsini. Bu kadar da dağınık olunmaz. Gel bir iki. Dur, dur öleceğim. Yeter. Enes hayat, Enes hayat nasıl gidiyor oğlum? Hiç güzel gitmiyor, gitmiyor hiç benden. Sanki biraz aa, saç, kil, saçın yana dökülmüş kesin. Aa, yo anne, ne dökülmemiş. Niye öyle düşündü ki? Öyle düşündüm evet. Evet. Evet sanki sanki biraz kilo almışsın gibi. Yo anne, kilom normal, normal. Bugün ne kadar olumsuzsun ya. Olumsuz falan değil. Değilim. Sanki biraz saçlarını ya, sanki biraz kamura çıkmış gibi bir sen. Eh be anne. Moralimi bozdun ya. Anneler yalan söylemez. Oyun oynamaktan kamura çıkmış. Puf. Al. Sabah sabah bu sesler ne ya? Birini aldım. Son on kişi kaldı. Hadi kızlar. yedi altmış iki kalmadı eyvah. Oo, kime diyorum ben? Alo. Enes ne oldu oğlum? Düştüm ya. Bulut da birinci olamadım senin yüzünden. Benim yüzümden anne Allah aşkına çekil. Oynamayı bilmiyorsun ya. Sen oyna da gelelim ya. Ne güzel M dört yüz altı K doksan sekiz vardı. Herkes hile o bu oyunda. E tabi düşünce herkes hile oldu değil mi? Boş yapma Enes. Ay! Duvara çarptı. Pişmiş kelle gibi sırısma. Of. Tuvalete kim girdi de sifonu çekmedi? Ben değil. Ben kaç gündür yapamıyorum zaten. Ben onu temizlemem. Kim yaptıysa temizlesin çabuk. Ben yapmadım. Ben hayatta temizlemem. Başkası da. Tamam Enes. Bütün pis işler ne zaten. Ben temizlerim. Yapmayın siz. Aman yaptığım için temizliyor zaten. Kaç gündür yapamıyordum. Son bozuk gitmiyor zaten. Kaç kova su döktüm geçmiyor. Ne yapacağız oğlum? Dönüp duruyor içinde. Gitmezse gitmesin de gitmeyen kuş. Çok da kokmuş. Koksa çok gelelim. Uf başlayacağım sizin bokunuza. Uf kim attı bu topu? Bu koku nereden geliyor? Enes ne yapıyorsun oğlum? P U B G'yi bıraktım, gitar çalışıyorum anne. P U B G'yi bırakmana çok sevindim oğlum. Çal biraz ben de dinleyeyim. Tabii ki de dinleyebilirsin anneciğim. Ben, ben çalıyorum. M dört yüz on altı Kar doksan sekiz. M dört yüz on altı Kar doksan sekiz gene P U B G ile ilgili değil mi bu be yavrum? Doğru söylüyorsun ya, kafam yine P U B G'ye gitti ya. Sen gitar kursuna değil P U B G kursuna git bence. Hay başlayacağım sizin topunuza ya. Enes sınav sonucu açıklamış oğlum. Bir bak bakalım kaç almışsın. Şaka yapıyorsun. Ne ara açıkladılar ya? Allah Allah. Sonra bakarım. Hayır şimdi bakacaksın. Sen niye yani düşük mü yapıyorsun? Tamam ya bakıyorum.
Uf, notlar harika ya. İnanma başardım ya, başardım ve sonunda. Uf, notlar harika harika. Ha, okuyorum, hazır mısın? Üçten geriye say. Aferin benim oğluma. Üç, iki, bir. Matematik bir. Fen bilim teknoloji seksen beş. Beden eğitimi yüz. Türkçe dik on. Sosyal bilgiler yetmiş. Of. Din kültürü kaç anlayamadım. Anneciğim kızma ama. on. Din kültürü nasıl olur ve olur ve yavrum Enes, inanamıyorum sana. İnanamıyorum. Patlatacağım artık topunuzu ya. Yok ya, ne EBA'ya giriyor ne zoma. Zomzoma. Enes can dersini açtın mı oğlum, çalışıyor musun? Annem ya, sistemsel bir hata var herhalde. Ne EBA'ya giriyor ne zomzoma. P U B G olsa çok güzel gelsin ama. Sistem o zaman hata vermez. Aşk olsun anne ya. Vallahi P U B G oynamak bu da daha ya. Belki iyi yerlere gelecek. Profesör olacak. Belki hayatım kurtulacak. Saçmalama be. Oyun bu zamana kadar kimin hayatını kurtarmış? Seni A V M mi kurtaracak? K doksan sekiz mi kurtaracak? P U B G'de adamı kurtaracak. Birinci olmak kurtaracak. Şu an birinci oldun, ödülünü al. Yeter, beynim zonkladı ya. Enes jiroskopumun ayarları bozuldu oğlum, yapar mısın? Anne çok yanlış zamanda geliyor, ambardayım ya. Botları vuramıyorum, yapacaksın. Zaten bottan başka bir şey vuramıyorum. Yapmayacağım. Seni vurdukları çok mu iyi? Sen de mi botsun? Enes jiroskopla oynayamıyorum oğlum, kapatır mısın? Ver kapatayım. Al kapat, çok kanser oldum ben. Al kapattım. Teşekkür ettim. Hadi bakalım, birinci olacağım şimdi. Anne bu ne? Jiroskopu kapattım ya. Ne bağırıyor, ben araba yaşıyorum. Al işte çarptım. Of. Enes sen hani ders çalışıyordun? Yok annem, gerçekten ders çalışıyorum. Nasıl ders çalışıyor? K doksan sekizde beni buldun. Annen yeri var ya, telefon falan yok. Göreceğiz şimdi. Şimdi göreceğiz. Bu ne şimdi? P U B G anne. Nasıl yakaladı baba? Of. Anne evi toplarsan bir saat P U B G oynayabilir miyim be? Tamam toplarsan oynayabilirsin. Yaşasın be. <clears throat> Yaşasın be. Kralsın be. Military, Pochinki, Rosa, gördü bul be. Konteyner öyle mi toplu ev? Of. Huh. Anne be, bundan sonra P U B G oynamama izin verme gözü sevdiğim. Bu kadar ne nasıl anlamadım ki bu acını. Ne var bu kadar? Anne sen biliyor musun ya, M dört yüz altı A V M, K doksan sekiz A V M. Hepsi var var ya, yüz kişi bağlı alıyorsun sonra birinci oluyor, birinci. M dört yüz altı A V M, K doksan sekiz A K M ne bu ya? Aynı ben anlamam bunlardan. yüz kişi atlayacakmış da. Birinci olacakmış da. Boş işler bunlar ya. Anlamıyorum ki ben bunların işlerini. Ay! Ay bu da üç kas. Üçüncü kask yerde bırakmışsın. Enes ayağıma battı. Ya ne oluyor? Ben P U B G'yi bırakmam ki, bana ne?
Enes ne yapıyorsun oğlum? Ay yüzüğü kapatıp uyumuş ya. Bolca kapatmış yüzüne kadar çekmiş battaniyeyi. Yine P U B G oynamış. Ah be oğlum sen akıl almayacaksın. Ama ben sana takip ediyorum. Oley be sonunda terlikten kurtuldum be. Evet kurtul. Evet aynen kurtuldum terlikten, atmıyorum bundan sonra. Aa hayır ya. Beyler militer yapıyoruz. İçlerinden geçeceğiz oğlum. Enes P U B G'ye girdi ve militeri atladı. Ne? Sen görsün şimdi Enes. Girişimiz olmayacak, çıkışımız olacak. Bak düşen kalmayacağım. Enes oğlum al. Bu üçüncü gaz. Militer sana çok lazım olacak. Of. Enes P U B G'de bir hile buldum. Bak yine militer Pochinki'ye beş saniyede giriyorum. Gerçekten mi? Bana da göstersene. Bakayım. Bak şimdi de makine nasıl uçacağım. Eee niye kapandı şimdi bu Enes? Bilmem uyumadı. Lag mı girdi ne oldu? Tekrar gireyim. Yiyeyim. Yiyeyim. Eyvah hesabı bam yemiş. Tüh. E hile kullanırsam olacağı bu. Haha. Zaten kuzgun çarık bam yeri, sinir etme Enes beni. Of.